Özellikle peçetini
Tut ağzına düşme gerekiyor. Pratik bir şekilde çözmen gerekiyor.
Peki rahatsız ediyor mu?
Tamam.
Biraz öne tutar mısın?
Tamam.
Al hatta bunu.
E, aylık e, hasta sayımız olarak bir seksen seksen beş doksan civarında e, hasta popülasyonumuz var. Bunların yaklaşık e, bir on on beş tanesi aylık değişmekle birlikte büyük hayvanlardan oluşmakta. Takdir edersiniz ki ahır şartlarında, işte saha şartlarında bazı vakalara müdahale etmek veya bazı operatif müdahaleleri gerçekleştirmek imkansız hale geliyor. Dolayısıyla böyle kritik vakaların hani veteriner hekim arkadaşların işte işin içinden çıkamadığı bazı olguları bizim buraya gönderiyorlar. Dolayısıyla tedavisini, teşhisin tedavisini, operatif müdahalelerini biz burada gerçekleştirmekteyiz. Bizim beklentimiz bu e, aylık bakmış olduğumuz hasta sayının daha da ileri, ileriye gitmeleri. Yani kedi köpek sektörü de var tabii bu boy işin. E, kedi köpekle alakalı zaten merkezi e, merkezi bir konumda olduğumuz için onunla alakalı çok bir problemimiz yok. Ama e, hedefimiz şu: vatandaşa daha çok ulaşabilmek, e, vatandaşın e, sorunlarına çözüm bulabilmek. Bu çözümler dolayısıyla da vatandaşımızı memnun edip ekonomik e, beklentilerini, gelirlerini en üst düzeye çıkarmak için uğraşıyoruz, çaba gösteriyoruz. İnşallah daha da ileri düzeylere götürürüz bu işleri.
Ee, biz kedi köpek olarak e, hastalarımıza hizmet vermenin yanı sıra ülkemiz ekonomisine katkı sağlamak amacıyla yetiştiriciliğe de bir e, hizmet sunuyoruz. E, bu anlamda büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan, e, her türlü hayvan ırktan e, bakıyoruz. Bunların da bakımını sağlıyoruz. Bundan sonraki süreçte de daha fazla hastaya ulaşabilmek adına e, özellikle köylerden e, ve ilçe merkezleri e, hastanemizde bu tür işlerin yapıldığını söylemek istiyoruz. Sağlık hizmetimiz bütün hayvanlarımız için geçerli. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte daha fazla hasta gelsin, daha fazla tedavi sağlayalım. Özellikle de büyükbaş küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinde de ülkemize de bir katkımız olsun istiyoruz bu anlamda.
Hayvanımın gözünde bir tümör oluştu. Giderek büyümeye başladı. Köye veteriner çağırdım. Baktı, bu zor bir ameliyat. Yaparım ama daha kapsamlı bir ortamda yapılsa daha iyi olur dedi. Bu tür hastalığı olan hayvanları, bu tür şey geçirenleri tavsiye ederim. Buraya gelsinler.
Ee, burası bizim kedi ve köpeklerimizi operasyon yaptığımız muayene salonumuz, operasyon salonumuz. Burada gerekli operatif işlemler bu salonumuzda yürütülmektedir.
Evet. Sürekli muayene yaparken bizi çekiyorlar. İşte.